Ete kemiğe büründü, Mahmud diye göründü teşbih değil mi?
Hani ete kemiğe büründü Mahmud Efendi diye göründü diye bir herze var ya, açık ve net söyleyelim. Bu küfür.
Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm diyen tasavvuftur. Allah
Tecelli suri var. Allah Teala'nın tecellisi şekle girer mi? Girer. Zatı şekle girer mi? Haşa. Tecelli şekillenir mi? Şekillenir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimi şu surette gördüm, şu surette gördüm diye dolu sahihlerde hadis var. Ne demek o? Nuru kendi görünmediğinden dünyada nuru bir şekilde tecelli ediyor, sesleniyor. Anladın? Buna tecelli suri denir. Felem, şimdi ben sana ne anlatayım? Sana kısa bir şey konuşayım. Allah dağa taşa tecelli eder mi? Ayet var mı? Felemma tecella rabbu lil cebeli, Rabbi dağa tecelli et. E, dağa tecelli ediyor da Mahmud Efendi gibi Allah dostuna niye tecelli etmesin? Taştan aşağı mı? Dolayısıyla bu Allah'ın nuru ve bereketi, feyzi ona ne yapar? Tecelli eder. Çünkü neden? Niye bana etmiyor da ona ediyor? Onu Mevla bilir, ona sor. Ben sana söyleyeyim kısaca. Sen sabaha kadar hor hor çekmede hızar biçiyorsun. O da sabaha kadar zikirde. Onun için ona eder, sana etmez. Değil mi? Allah Teala karısıyla, sen karınla da yaptığın belli değil. Kiminle ne yaptığın da belli değil. Sabaha kadar bilmem ne edenlere tecelli edeceğim diye ayet hadis yok. Ama sabaha kadar teheccüd edenler benimle tenhada kalırlar diye hadis var. Bundan dolayıdır ki ete kemiğe Allah bürünmez. Bu Yunus Emre'nin sözüdür. Ve bu tecelli suri, bu büyük bir meseledir. Kitaplarda bir cilt kitap yazılır. Tecelli suri demek Allah Teala'nın nurunun tecellisinin şekle bürünmesi demektir. Tecelli ve nur şekle bürünür mü? Şekillen görünür. Kubbe şeklinde gelir, insan şeklinde olur. Yani Allah'ın nurunun bir tezahürü, görünmesi, zatı görünmez. Nurunun tecellisinin şekillenip görünmesi hadis-i şeriflerde, sahihlerde de mezkürdür ve mevcuttur. Kaynakları veririm, bir ders ondan yapmam lazım şimdi. Değil mi? Şimdi, yoksa Allah ete kemiğe büründü diye bir şey yok.